Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle uluslararası sözleşmelerin sadece başlıklarından bahsedeceğim. İçeriklerinden bahsetmeyeceğim. Belki de bir ihtimal bu tür sorular da karşınıza çıkabilir. Bunlardan birkaçı ve içerikleri neler olduğu birkaç cümleyle özetleyeceğim sadece. Bu kadarını bilmeniz yeterlidir. Mesela Ramsar Sözleşmesi. Tarih çok önemli değil bizim için. İsimler önemli. Ramsar Sözleşmesi sulak alanların korunmasına yönelik sözleşmedir. Tabii ki uluslararası sözleşmeler bunlar. Paris Sözleşmesi ise dünya kültürel ve doğal mirasın korunması ile ilgili bir sözleşmedir. Yine uluslararası bir sözleşmedir. Stockholm Bildirisi ise yine Birleşmiş Milletler İnsan Çevre Konferansı ile insan çevresinin korunması ve güçlendirilmesi ile ilgili ortak görüşlerin ve ilkelerin geliştirilmesini esas alan bir yine anlaşmadır. CITES, nesli tehlikede olan yabani bitki ve hayvan türlerinin uluslararası ticaretine ilişkin bir sözleşmedir. Bu sözleşmeye göre bir ülkede bulunan bir tür başka bir ülkeye götürülemez, ticari amaçla kullanılamaz. Böylelikle biyoçeşitliliğin belli alanlarda korunması garanti altına alınmıştır. Diğer önemli bir sözleşme ise Bern Sözleşmesi'dir. Bern Sözleşmesi ise Avrupa'nın yaban hayatını ve yaşama ortamlarının korunması ile ilgili sözleşmedir. Avrupa Birliği ülkelerinin tabii ki öncelikli olarak katılım gösterdiği bir sözleşme. Yine Rio Sözleşmesi ise biyoçeşitlilik Sözleşmesi'dir Rio. Yine Birleşmiş Milletler İklim Değişik ve Çerçeve Sözleşmesi içerisinde değerlendirilir. Kyoto Protokolü ise arkadaşlar Kyoto Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'dir. Bunlar bakın önemli olabilir Kyoto. Çok konuşuluyor çünkü üzerinde. Yine Rio Protokolü yapılmış sonraki aşamalarda. Yine Birleşmiş Milletler Sürdürülebilme Kalkınma Konferansı'dır. Yani sürdürülebilme kalkınma ile ilgili ilk anlaşma yine Rio Protokolü'nde yapılmıştır. Şimdi bu söylediklerim tabii ki çok sayıda var. Hepsini burada yer vermedim ben. Sadece önemli olabilecek olanlar. Mesela benim dikkatimi çeken burada Kyoto Protokolü. Çünkü şu anda küresel ısınmayla karşı karşıyayız biliyorsunuz. Bu nedenle Kyoto Protokolünü unutmamak gerekiyor. Bu iklim değişikliği çerçeve sözleşmesi, yani atmosferdeki kirleticileri azaltmayla ilgili bir sözleşme. Yine sürdürülebilir kalkınma çok önemlidir günümüzde. Üzerine çok konuşuluyor. Bu yüzden en azından Rio Protokolü'nün bu işlevler için kararlar alındığı sözleşmeler olduğunu unutmamak gerekiyor. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.